Evet arkadaşlar, bugün aksiyon kamera almıştım. Onun açılışını yapacağız size. Eken H9R 4K Ultra HD aksiyon kamerası. Şimdi kargodan geldi. Ben sadece içi şu poşetten çıkarttım böyle. Sizinle birlikte açacağım. Videonun başına söyleyeyim, şöyle bir şey yapacağım. Şu an cep telefonuyla çekiyorum Huawei'nin. Açtıktan sonra bir de kameranın kendisiyle çekim yapıp kalitesini birlikte göreceğiz. Şimdi şöyle bir açalım. Evet, şu şekilde bir kutuda geliyor. Ben bunu Hepsiburada'dan aldım. Şöyle göstereyim markasını da. Şöyle özellikleri falan da burada yazıyor. Şöyle. Ben bunu Hepsiburada da kampanya vardı. Kampanyadan aldım. Bir tane de yedek bataryası olacaktı. Şunun bir açılışına bir bakalım şöyle. Şuradan bantlanmış yandan. Şöyle hemen şeyi çıkıyor zaten. Kapağı çıkıyor şuradan. Şu bandı açtıktan sonra. Biraz da zor açıldı. Tamamdır. Şimdi kapağı bu şekilde çıktı. Şurada bir mandal var. Şunu kaldırdığınız zaman burayı da bu şekilde açıyorsunuz. Şu şekilde sürttüğümüz zaman da çıkartıyoruz herhalde. Aynen. Şuradan tutup saniye bakayım. Niye çıkartamadım bunu ben? Bir saniye. Evet, geriye doğruymuş arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şuradan geriye doğru ittireceğiz. Ama geriye doğru ittirmek için de önce şunu şuradan çıkartmamız gerekiyor. Yani şu şekilde şuradan sürgüyle çıkacak. Şöyle ittirdik mi? Evet. Kameramızın şu anki görünümü bu şekilde. Şu şöyle bir dursun. İçeriklerine bakalım. Şimdi kutu içeriği olması gerekiyor. Bu kullanım kılavuzu belli zaten. Şimdi şu kutuyu aldığımız zaman Evet, bunun içinden bazı aparatları çıkıyor. Tutturma aparatı, bağlantı aparatları. Şöyle koyalım şunları. Koruması var. Evet, yedek bataryasını da koymuşlar burada. Bağlantı aparatları. Bu şey için arkadaşlar, böyle bir yere sabitliyorsunuz. Kaskınıza maskınıza sabitlemek için. Şunu açıp kaskınıza yapıştırıp kamerayı buraya, şu süzgeçlerden buraya monte ediyorsunuz. İki tane olması güzel. Kumandası, uzaktan kumandası var. Vidası. Su geçirmemesi için de şu şekilde arkadaşlar su geçirmiyor. Ha, onu söyleyeyim. Şu şekilde su geçirmiyor. Ön <clears throat> panel miydi? Arka panel. Aynen, şu arka panelinde yedeği oluyor bu. Şuranın. Şöyle yedeği oluyor arka koruma yerinin. Şimdi bunun içinden bu çıktı. Şuraya bakıyoruz. Bunun içinden ne çıkıyor? Evet, bu da arkadaşlar bilgisayara aktarmak için, hani hafıza kartındakileri falan bilgisayara bağlamak için bir USB girişi. Bu da bant. Mesela kaskınıza falan bağlıyorsunuz, gözlerinize bağlıyorsunuz, asıyorsunuz falan onlardan. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ben bunun yanında ekstra olarak onu da göstereyim. Şöyle bir, onu da şöyle serelim. Şimdi şu bataryaların şarjı için şu yedek bataryaları şöyle açayım şunu da. Ben çünkü bol bol vlog çekeceğim için bana lazım olacaktı. Yine şununla şu aynı şey zaten ama bu bunun için. Şöyle göstereyim hemen. Bir ucu USB, bir ucu da şu normal telefon şeyleri, şarjları gibi. Şuraya arkadaşlar şu şekilde takıyoruz bunu. Evet, taktık. Buradan da bataryalarımızı şarj edeceğiz. Bataryamız da şu.
Şöyle göstereyim. Şu bataryamız. Onu da şu şekil taktığımız zaman şarj olacak. Bu şöyle dursun. Şimdi biraz karışık burası. Şöyle bir tutacağı vardı. Bunu da aldım. Bunu da şöyle göstereyim. Bunu da arkadaşlar şuraya takıp kameramızı işte elimize tutarken şuraya takıp elimizde böyle gezdirmek amaçlı. Şimdilik şöyle dursun bu kenarda. Onun dışında arkadaşlar bu tamamen şey için hafıza kartı almıştım. 32 GB. Onu da göstereceğim. Bunu kart okuyucusu var bunun. Hani bilgisayara daha hızlı aktarabilmek için bunu aldım. Ve ekstra bir adet daha yedek batarya aldım. Yani benim cihazımda 3 tane batarya olacak. Birisi şu an bunda takılı. 2 tane de böyle yedek olacak. Bir de SSD aldım. SSD henüz kargodan gelmedi. Geldiği zaman çekeceğim. Bunun devamına koyacağım. Şöyle bir şey yaparız. Bir de Eken'le çekim yapacağım. Bu videonun devamında zaten kamerayı kurduktan sonra videonun devamına Eken'le devam edeceğim. Böylelikle hem ses kalitesini hem de görüntü kalitesini siz de görmüş olacaksınız. Şimdi ben buraları biraz toparlayayım. Toparladıktan sonra şöyle düzeyim. Kurulum şeyine geçeriz. Oradan da devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Toparlayacaktım ama şeyi dedim göstereyim. Ondan sonra toparlayayım. Şimdi kutudan bu şekilde çıkıyor. Su geçirmez kabıyla birlikte. Şu üstte mandalı var. Şunu şöyle açtığınız zaman arkadaşlar, bakın arka kapak geriye doğru geliyor. Şunu da kaldırıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Kameramızı içinden alıyoruz. Su geçirmez kabı burada kalıyor. Şunu şöyle koyalım. Şimdi kameraya yakından şöyle bakabilirsiniz. Büyüklüğünü falan görebilirsiniz. Şurada girişleri var. Ekranı güzel. Şöyle sabitliyor mu? Sabitliyor. Şöyle. Şimdi açılacak mı onu bilmiyorum. Şöyle bir Açıldı mı? Açıldı. Evet. Işığı yandı. Evet arkadaşlar. Şöyle bir hani buradan görebildiğiniz kadar göstereyim. Çok iyi bir şey değil ama, görüntü değil ama şu anda ben buradan baktığımda çok güzel. Bir de şöyle bir şey var. Şu an mesela şu mesafeden burayı komple alması iyi. Yani bayağı bir geniş açıyla alıyor. Kumandası acaba çalışıyor mu diyeceğim. Şöyle baktığımda şu an kart olmadığı için bir şey yapmıyor olabilir. Şu an 1080p 60 FPS'te. Bataryanın doluluğu şurada gösteriyor zaten. Şöyle de yaklaştırayım. Daha net görürsünüz. Şimdi fotoğraf moduna geç dediğimde geçiyor mu acaba? Herhalde şeyin pili yok şu anda. Ondan dolayı olmuyor. Şimdi şöyle menü olayına bir şuraya bir bakayım. Ekran kapandı. Şu an bir şey yapmıyor. Şuradan menülere mi giriyoruz? Yok, kapatıyor buradan direkt. Ha evet. Menü değiştirebiliyoruz şuradan. Bakın. Şu sağ şeyden. Mod. Mod düğmesi ön tarafta. Şöyle bakıyoruz. Şimdi mesela 20 megapiksele geçti. Şu an fotoğraf çekiminde. Şu an 1080'de. Evet, şu modlardan da değiştiriyoruz şeyi. Şimdi dediğim gibi ben bunun kurulumunu falan yaparım. Ha, şunu da göstereyim. Şimdi eğer su geçirmez, hani bunda kullanmayacaksanız şöyle bir aparatı var. O da yanlış bilmiyorsam şu şekilde, bakın arkadaşlar, şu şekilde geçiriyoruz. Arkada gene bu şey kalıyor. Bunun da ekstra koruması var. O koruma burada var mı yoksa ekstra alıyoruz mu onu tam bilmiyorum ama büyük bir ihtimal şey yapıyoruz. Ekstra alıyoruz onu. Başka bir şey var mı burada gösterebileceğim? Şu an için yok. Bununla çekim yapacağım. Hafıza kartı geldiğinde onu takacağım. Ondan sonra devamını getireceğim videonun.
Evet arkadaşlar, hafıza kartımız da geldi. Ben bu Samsung'un hafıza kartını aldım. Evo Plus Micro SD. Şimdi bunun şöyle bir olayı var. Sonuç olarak çektiğimiz videoları bilgisayara aktarma durumumuz olacak. Bundan dolayı aktarımızı yüksek bir hafıza kartı almak istedim. Bu da bayağı bir iyiydi. Bunu takıp bunu kullanacağım. 32 GB'lık. Şimdi kutu açılımını bitirdik arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Başka bir video çekeceğim. O videoda, çünkü bu video bayağı bir uzun olacak. O videoda bu parçaların nasıl bağlandığını, kameranın nasıl çalıştığını, ekstradan kameranın çekim ve ses kalitesini, bunların hepsini tek tek göstereceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.